Herkese merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Size bir sürprizim var demiştim. İşte sürprizim karşınızda. Sons of the Forest. <laughs> Türkiye'nin tüm büyük YouTube kanalları bu oyunu oynuyor. Oyun erken erişimde yeni çıktı. Bize dedik ki Türkiye'nin en küçük YouTube kanalı neden eksik kalsın? Biz de oynayalım dedik. Karşınızda Sons of the Forest, buyursunlar. İyi. Ne oluyor oğlum? Bu havada uçulur mu lan? Bu ne? Edward Pufton. 31 haftadır kayıpmış. Barbara Pufton.
Last signal was from 500 feet below ground.
Karısı, kızı.
7 months ago. You're not gonna find anyone alive down there.
Kapat abi, kapat. Fight. Ne? Lan. Lan oğlum ne oluyor? Çok heyecanlı, çok. Abao. Abi. Abi. Abi ne oluyor abi? Ama. Ulan çocuğun hali kalmadı. Kafasını vur vur vur. Aba. Aa. Vay arkadaş ya. Lan sen kimsin oğlum? Bak. Ulan piç, insan bir yardım eder. Arkadaş şuradan helikopterden düşmüşüz. Yaralıyız diyoruz. Oy. Grafiğe, ortama bakar mısınız? Ne oluyor? Yine deprem mi oluyor arkadaş ya? Her gün sallanıyoruz ya. Nasıl, sürprizimi beğendiniz mi? Hehehe. Lütfen bu sürprizin hatırına bir kanalımıza abone olup videolarımızı beğenin lütfen. Acil durum çantası.
Aha. Orada bir arkadaş debeleniyor. Lan tavşan. Yok yok korkma oğlum. Kimsin sen? Ha bizim arkadaş. Aba. Oğlanın kafa gitmiş lan. He, kulak. Beyin gitmiş abi. Takip et oğlum. Tamam. Gözler görüyor en azından. Kelvin. Kelvin kardeş. Temizle. Beni takip et Kelvin kardeş. Neyle seçiyoruz? Al diyor. Allah Allah. Ha. Yuh. Oğlum insan gibi davran lan. Abi şuraları bir kolaçan edip bir an önce şeye ulaşalım, medeniyete. Şimdi bu arkadaşı G ile mi? Tamam. Gel kardeş. Kelvo kardeş koş. Lan tavşan. Oğlum karda ben yürüyemiyorum. Siz nasıl yürüyorsunuz lan? Vay arkadaş, ormana bakar mısınız ya? Oy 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 oy. Geliyor mu lan? Gelmiyor bu. Ha geliyor, tamam. Koş Kelvin kardeş koş. Yoksa kaçımız donacak. Vay arkadaş, hem kar yağıyor hem gök gürülüyor ya. Biz nereye düştük ya? Bir an evvel şu yeşil alanlara kendimizi atalım abi. Şuradan iner miyiz? Bence ineriz. Bu ne? Taş.
Lan. Ne oluyor oğlum, bu zehirli. Tamam. Al abi şuradan bir odun al. Heh. Odun önemli abi. Taş al. Tamam. Açmak için ne? Birleştirmek için materyal eşya. Tamam. Tamam. Abi direkt dalarım vallahi. Kasaturayı çektim. Kelvo kardeş koş. Şöyle suyu takip etmek lazım abi böyle yerlerde. Suyun bir şeye düze çıktığı yerde mutlaka medeniyet vardır. Envanterde bulunan acil durum paketini aç diyor. Açalım abi. Şu mu? Tamam. Acil durum paketini açmak için çıkara bas. Çıkar ne lan? He. Tamam. Oo, balta. Al abi. İyi. Navigasyonumuz var. Ben şu baltayı da alayım abi. Yo lan lan. Ne oluyor oğlum? Kelvo kardeş bir şey geliyor, kaç. Oğlum ne yağmur yağdı. Burada bizim suyumuz çıkar lan. Birinci gün. Şurada bir mağara gibi bir şey var. Ben bir düze çıkayım abi. Lan. Anam, ananı. Abi ben bir şey demem. Gidiyorum. Ben burada kalıcı değilim. Geçiciyim. Aslında bura güzelmiş. Bura düz. Güzel. De biraz daha aşağı mı insek? Biraz daha aşağı inelim abi biz. Şöyle ora karlı. Şuradan şöyle. Şu ortadaki su var ya. Birleşim yeri. Ora güzelmiş. Abi çok sık ya. Çok. Arkadaşlar oyun akıyor var ya. Anam.
Abi sizin derdiniz ne? Gidiyoruz. Tamam. Şu tarafta bir şey var. Oraya gitmek lazım. Topla abi. Ha, vallahi burada bir kamp gibi bir şey var. Oo, bura neymiş lan? Kardeş. Yok yok. Aba, buranın yerlileri. Yok yok tamam ben gidiyorum. Gidiyorum abi, gidiyorum tamam. Şimdi var mı gelen giden? Yok. Lan arkadaş. Lan. Oğlum gidiyor dedik bak. Temel inşaat öğrenim B diyor. Şu şeye tam alışamadım ya bu. Abi yok. Tövbe estağfurullah. Vallahi bak kafana taş yapıştırırım oğlum. Gel. Gel. Kaçmayacağım öyle gel. Abi yabancı abi. Abi şu yolda devam edek. Yoksa biz bunları 3 kere söküp takacak. Kelvin kardeş. Geliyor musun? Abi. Oy şelale. Ya bir aşağıya inemedik ki. Ulan ben kilisemi şuradaki lan. Lan. Vur lan vur lan. Vur lan şuna vur lan. Abi niye vuramıyor? B'ye basın diyor. Tamam. I. Allah Allah. Ne oldu ki?
Heh. Bu abi benimki. Kaç kaç kaç. Burada bizi sökecekler. Kelvin kardeş kaç. Ya şöyle düz bir yere. Abi yok yok. Ama. Vallahi buralar güzelmiş aslında da. Şöyle suyun kenarında bir yere gidelim bakalım. Vallahi şu uçurumdan tehlike gelmez. Şu kenara bir yere. Ama tam adamların patikası ya. Biraz daha aşağı mı? Yoruldu lan. Adam yoruldu oğlum. Şurada bir işaret gösteriyor da. Bu ne acaba? Şu kayanın üstünden çıkarım gibi geliyor. Lan kütük. Allah Allah. Gidelim bakalım. Vallahi şurada neymiş ki o? Şurada bir yerde. Biraz daha şöyle. O da mı? Arkadaş korkuyorum da ya. Cart diye bir şey çıkacak ki. Vallahi tam burada bir yerde bir şey var. Burayı aslında ya. Buraya medeniyetimizi kuralım biz. Şu karşı düzlüğe kuracağım abi. Gel Kelvin kardeş. Tam böyle suyun kenarına. Ha şuraya. İyi, tavşan da var. Ne diyor abi şimdi? Ah. Ben kilisemi buraya kuruyorum abi. Al. Tamam. Heh. Al. Bir tane ateş yakam yok mu?
İyi, güzel. La ormanı yaktık oğlum. Kelvin kardeş. Şimdi abi şunu bir alalım. Kuşan. Aç kardeş. Çadır. Yakacak odun. Baltayla. Biz çadırı kuracağız da nasıl kuracağız? Oo, baya baya bir şey var abi. Nasıl kapatıyoruz bunu? Modu değiş. Ya tuşları bulamadım. Neyse arkadaşlar, bu ilk bakış videosu olsun. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Oyunu yavaş yavaş çözeceğiz. Güzel. Grafikleri olsun, oynanışı olsun, hikayesi olsun, bulmacalar olsun, hayatta kalma öğeleri olsun, tavşanı olsun. Baya güzel yani. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.